Merhaba arkadaşlar, merhaba oyun severler. Hepiniz hoş geldiniz. Brawl Stars oyununda kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yanımda her zamanki gibi,
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda Brawl Stars oynayacağız.
evet, Yavuz'la birlikte devam edeceğiz. Yavuz, hangi haritayı açtın?
Çift hesaplaşma.
Tamam, hadi. Ben bu adamı çok sevdim ama.
Fantastik.
Bu adamla arkadaşlar biraz iyi oynuyorum. Yavuz kadar değil tabii ki. Değil mi Yavuz Bey?
Evet. O adam bende de var.
<laughs> Bakalım nasıl olacak o Yavuz bu sefer?
Galiba yok ya.
Kaç kişi öldürebileceğim?
Ben en çok adam öldüren kazanır.
Oyuncu arıyor bu. Niye oyuncuyu bu sefer biraz uzun sürdü? Kalabalık mı seçtin ki?
Başladı. Yo. Çok girmemiştir.
Başlıyor mu? Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Şimdi ne bu? İkili mi? Biz iki kişiyiz.
İkili.
Oo. Tamam, onları perişan edeceğiz Yavuz. Bana güveniyor musun?
Güvenmiyorum.
Ben sana güveniyorum. <laughs> Hadi bakalım, şimdi görecekler günlerini. Yakın oynayalım o zaman. Çok uzağa gitmeye.
Ya.
Baksana abi. Nereye gittin?
Ya internet gitti.
Oğlum beni bırakma.
Baba dibindeyim ya.
Geliyorum, hop.
<laughs>
Zıpladım. Bekle. Biz gitmiyor. Adamlar bize gelsin.
Kırmızı gel gel saklan.
Oo, geldi.
Saklan.
Geldi adam geldi. Bırak saklanmayı.
Ben kaçar.
Ayva yedik.
Görüşürüz baba.
Ben öldüm, ben öldüm.
Ben kaçıyorum.
Oho, sen bana satış yapıyorsun ki. Böyle oynamıyorduk. Ne oldu şimdi?
Kırmızılar bitti. Sen ben... Ay. Sen...
Şimdi geliyorum.
Hayır. Ya. Bittim. Hayır.
Anasını ağlattım onun.
Oy.
Ay ben çok karış. Ben ayva yedim ya.
Olun size.
Ay.
Babamı öldürmek ne?
Ay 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 ay. Neler yaptım ben.
Ben yaptım onu ha.
Süper. Süperiz Yavuz. Beni satışa getirme bak. Yanımdan ayrılma. Kaç kişi kaldı?
Gel atla atla atla. Gel gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Adam var orada.
Hop hadi atla yavrum.
Aldım.
Hoppala. Nerede adam? Aa, burada burada.
Aa, alamayacağım.
Aa, kaçtı. Ayva yedik bu sefer.
Baba sakın ölme. Kaç kaç kaç.
Kaçmam lazım zaten. Bu adam uzaktan ateş ediyor. Ben uzaktan ateş edemiyorum.
Biri ben öldüm.
Peşime geliyor. Şaka yapıyorsun.
Yukarıda yazıyor ya takım arkadaşının yerleştire 5, 4, 3, 2, 1, 0 geldim.
Gördüm gördüm, bir saniye. Hadi geldin mi? Seni bekliyorum. Onlar yesin birbirini. Aha burada.
Ben çok uzaktan saldırıyorum. Ha bak şu an tam benlik bak.
Ben uzaktan saldıramıyorum.
Şu an tam benlik burası.
Bekle. Tamam. Hah.
Şu an tam ben.
Bana gelin.
Yok öldüm.
Şaka yapıyorsun. Ya Yavuz be ya. Şimdi kaç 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 kaç.
Öldüm ki.
Ölmedim şu an. Dur, cam basıp gideceğim. Hadi be, gaz geldi be. Hadi oğlum.
3, 2, 1.
Oğlum ne kadar kalabalık bu.
Uuu.
Hadi oğlum. Hadi bizde top bizde.
Hadi. Ya nasıl ölüyorum ben bir saniyede ya?
Ne oldu?
Kaybettim.
Ya son anda kaybettik. 3 kişi, üçer kişi öldürmüşüz Yavuz. Yavuz hiç destek çıkamadın bana.
Evet.
Yanımda durmuyorsun ki oğlum. Şimdi perişan edeceğiz onları.
Edeceğiz.
Asıl var ya, biz alırdık bu maçı ha.
Alırdık.
Hadi. Aynısı mı oynayalım? Dur bakalım bana bir şeyler verdi.
O karakter açılıyor bende.
Ne veriyor? Hiçbir şey vermedi. Ben hazırım hadi. Sen ne yapıyorsun?
Ben de hazır oluyorum. Açıyorum kutuyu.
Kutu mu açılıyor sende de?
Açtım. Tamam. Ben bir karakter değiştireceğim.
Değiştir babacığım bakalım. Hangi karakter alacaksın ki?
Bu sefer sana cam basacağım.
Başlıyor muyuz?
Canın gittiği zaman hemen yanıma gel. Ben cam basabiliyorum.
Oğlum ben kaçıyorum zaten de.
Ben cam basabiliyorum.
Yani gideceğin zaman tek başına gitme, bana da söyle. Aynı anda gidelim.
Benim gitmemem lazım. Ben arkada durayım, sen yanıma gel.
Evet, çok uzaklaşma benden.
Bak sen askersin, ben cephenin arkasındaki asker.
Yakın oynayalım. Ben yakından vurabiliyorum çünkü. Sen uzaktan.
Hayır. Aynı ikimizin de. Bak ben cam basabiliyorum sana.
Aynı değil oğlum. Dur bekle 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 bekle. Tamam. Haydi bunu almamız lazım. Bunu kaçırmamamız lazım. Kaçma lan. Gel lan buraya. Ay canım çok kötü.
Aa, hayır.
Şimdi ayva yedik Yavuz.
Piu piu. Ver ver hadi. Mortis Mortis Mortis.
Vuramam şu an, canım az. Hangine saldırıyor? Buna saldıralım.
Şu evet, bu menzili yakın bunun.
Koş koş, kaçıyor. Kaçıyor kaçıyor.
Ben çok aha bak şu arkada
Gel lan.
o sana.
Ben şunu kovalıyorum ya. Ulan iyi kaçtı Yavuz ha.
Baba git çabuk kaç kaç. Kaç kaç. Sana bir gelirse görürsün.
Bunu yakalamamız lazım Yavuz.
Şunu yakala bak.
Oğlum uzak kalıyor ya. Ben yakından... Baksana bana. Şunu yakalayamadık bir. Yakala onu.
Kaçacak ki.
Kaçacak da ateş et.
Kaçabiliyor kaçabiliyor. Onun özel gücü öyle.
Baksana bana ateş ediyor ya.
Önüme geç. Oo!
Oo ben gittim. Onu o kırmızı içine kalınca ölüyor muyuz?
Abi öldüm.
Kaçmanla. Kaçamıyor musun hızlı? Hadi be. Oo öldük. Yine gittik.
Aa.
Yine gittik. Yine gittik Yavuz ya.
Evet, eksi kupalara düşeceğiz.
Yavuz taktik değiştirelim bence. Nasıl yapalım?
Bu sefer herkesi bana bırak, benim menzilim çok uzak.
Ya uzak menzil, sen uzak menzil seçmen lazım oğlum.
Çok uzak menzilim benim.
Yani adamları görüyor musun? Uzaktan vuruyor bize.
Benimki ekran.
Yakınıma bir gelse var, beynini patlatacağım onları.
Benimki ekrandan taşıyor, görünmüyor. O kadar uzak menzili. Bak buradan vurabiliyorum şeyi.
Nerede? Ha o şekil bir şey bu. Alsana ya. Gel hadi.
Bir de uzaktan vurunca gücüm daha çok oluyor.
Allah Allah.
Daha güçlü oluyorum.
Dur şimdi. Ay bana adam gelmiş. Yavuz. Yavuz destek. Ay ay.
İnternet yok.
Ne oluyor lan? Oğlum.
Neredesin?
Oğlum. Adamlar burada. Hadi. Ananı ağlattım seni. Oy aldım onu. Aldım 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 aldım.
Arkandayım.
Süper. Can doldurmam lazım.
Onu saldıralım.
Bekle az, canım dolduruyor.
Oha.
Geliyorum.
Alıyorum.
Nerede oğlum? Geldi.
Oo tek tek.
Oo.
Tek hesaplaşma. Ay hesaplaşma.
Hadi.
Topu aldım.
Onun da anasını ağlattık.
Ben aldım. Ben aldım.
Tamam. Tamam. Haydi Yavuz.
Hadi.
Yavuz gitme. Ne oldu?
Uçak uçuyorum.
Kazandık mı?
Ya nereye?
Oo, süper be. Süper be. Güzel. Tamam, şimdi bir başka harita deneyelim.
Tamam. Her kazandığımızda başka harita.
Aynen, kazandıkça değiştirelim. Başka harita seç şimdi. İyi, bunu da iyiydik.
Hangi haritayı seçsem?
Bunu güzel geçtik.
Bu sefer 3 kişi oynayacağız.
Üçlü mü?
Aha.
Nasıl yani? Bir kişi daha mı gelecek yanımıza?
Evet. Hadi bakalım.
Bu ne prenses?
Savaşın ne prensesi Piper.
Seninki prenses mi? <laughs>
Değiştirmeyeyim ya savaşçı. İyi çünkü. Bir dahakine Dynamike seçeceğim.
Neyi?
Dynamike. 2. O nasıl isim ya?
1 0 başladı. Hadi.
Ben uzaktan vuruyorum, siz alın.
Şimdi şunları açalım abi. Oo, geliyorlar, geliyorlar.
Açamadım.
Geldiler.
Vuruyorum. Oo, bismillah. 2 çok iyi.
Oy.
2.
Benim canıma bak.
Baba.
Neredesin? Neredeler?
Aha, çalımlara bak.
Oo, içeride saklanıyorlar Yavuz. Buradalar.
Aa! Ya hep ben canını hep ben azalttım, sen öldürdün ya.
Tamam, perişan ettik. Aa, burada. Ay, buradalar.
Aldım. Oo yok, ben almadım. Aldım. Ya hep benim kilimi çalıyor bunlar ya.
Aa, burada saklanıyor bir tanesi.
Aldım. Oo, çok iyi. Bir anda aldım.
Oy oy oy, canım çok az benim. Kaçmam lazım.
Aldım.
Burada saklanıyor. Gel gel gel.
Aldım.
Nerede o? Öldü mü o da?
Altta altta. Oha! Ya saftirik arkadaşını doğururken.
Bu hayalet ne oluyor lan?
Hayal.
Aa, burada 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 burada. Arkada.
Oo, aldım.
Anasını ağlattım, onu da aldım.
İkili aldırdım.
Süper.
Adamın adı yok.
Şurada geliyorum, geliyorum.
Aa, kaçtı.
Ay!
Oha be baba.
İçlerinden geçtim, içlerinden.
Kaç kişi öldürdün ya sen? 6 kişi öldürdün.
Oo, 6 kişi. Süperim be.
Ben bu karakteri çok iyi oynayamıyorum ondan.
Süper. Bu karakter güçlü ama Yavuz.
Ya uzaktan vuruyor diye.
Süper. Şimdi başka harita.
Şimdi ben de az önce 2 diye bir adam vardı ya.
Evet.
Onun seçtiği adamı seç. Başka harita seçelim.
Dur bakayım, şunları alalım.
Hadi bakalım. Hazır de baba.
Tamam. Verdim hazır babacığım.
Ben de verdim.
Bu nasıl bir harita?
Bu birini öldürdüğün zaman işinden bir kafa düşüyor. Onu alacaksın.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
O Edgar var.
Çok mu güçlü ki?
Evet.
Sıkıntı yok. Ben varım burada.
Bizde en güçlü karakter.
Perişan ederim onları. Ha, bizde tamam.
Ama karşıda da Surge var.
Oo geldi.
Bibi.
Saldır.
Bibi ne bibisi? Bibi miydi Bibi mi? Aldık. Ben aldım.
Oo burada ne? Burada can gidiyor. Adama destek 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 geliyorum.
Ben bunu öldürürüm ki.
Oğlum bunlar ay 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 gel hadi.
Ben
Gelsene oğlum ne ay ay ay. Aldım birini.
ya Surge'ü alamadım. Oh ya son anda.
Au! Kaç kaç kaç. Can basmam lazım.
Ben almış.
Can basmam geldi.
Var ya bir kişi öldürürsek geliyoruz. Bir kişi öldürürsek geliyoruz.
Onun anasını ağlatırım ben.
Yeah.
Süper be. Süper. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iyi ilerledik. Güzel maçlar çıkardık diye düşünüyorum. Sence iyi değil miydi Yavuz? İlk biraz sıkıntılı başladık ama.
İyiydi. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Gerçekten güzeldi, eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bu arada videomuzu beğenip yorumlarda bir şeyler yazarsanız oyun hakkında çok seviniriz. Bir şey diyor musun Yavuz?
Abone olup like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Evet arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.